Hatay'da atık su altyapı çalışması sırasında meydana gelen göçükte iki kişi hayatını kaybetti. Alınan bilgilere göre Dikmece Mahallesi'nde sabah saat 10.30'da atık su altyapı çalışmaları sırasında göçük oluştu. İki kişinin göçük altında kaldığı ihbarı üzerine AFAD ve sağlık ekipleri bölgeye yönlendirildi. Göçük altından çıkarılan iki kişi kaldırıldıkları hastanede hayatlarını kaybetti. Hatay'da altyapı çalışması sırasında meydana gelen göçükte hayatını kaybeden iki kişinin kimlikleri belli oldu. Dikmece Mahallesi'nde saat 10.30'da atık su altyapı çalışmaları sırasında göçük meydana gelmiş, toprak altında kalan iki işçi hayatını kaybetmişti.
Baba oğul muydu?
He.
Baba oğullar.
Baba oğlunu gönderdik şeye, büronun önünde. Haberi yok.
Var var.
Göçük altında can veren işçilerin Yayladağ ilçesinden Mehmet Ali Aksoy ve Hassa ilçesinden Hüseyin Yunus olduğu tespit edildi. İşçilerin cenazelerinin memleketlerinde toprağa verileceği öğrenildi.
Efendim Eşref.